Merhaba arkadaşlar, Ağrı Doğu Beyazıt'tan hepsine selamlar. Bugün Feyzi Bey ile bir röportaj yapacağız. Feyzi Bey diyor ki ben Doğu Beyazıt Belediye Başkanı için aday adayı olacak. Yani kendisi bir konuşma yapılacak. Bir de herhalde Adana'dan inşaatta çalışıyor. Doğu Beyazıt'a gelmiş. Buyurun.
Merhaba sevgili Doğubayazıt halkı, nasılsınız, iyi misiniz? Sevgi ve saygılarımı sunarım. Yani yeni yapılacak belediye başkanlık seçimlerinde kendim de aday olmak istiyorum. Kendim ön lisans mezunuyum. Yani herhangi bir partide çıkacağım daha belli değil. Partiyi en son gün açıklayacağız. İnşallah yani hepinize hayırlı uğurlu olur. Benim için de iyi olur. Yani çevrenin düzeni hakkında çalışmalar yapmakta kendime güveniyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim Vedat Bey.
Sağ olasın. Feyzi Bey şu anda inşaatta çalışıyor. Bugün inşaattan gelmiş. Tabii ki emekçinin hakkından anlıyor. Yani ne oldu?
Evet, kendim inşaat işleri, inşaat sektöründeyim. İnşaat sektöründe makine mühendisliği yapıyorum. Şimdi bugün arabadan indim. Dedim bir izin yapayım. Vedat Bey beni durdurdu. Haber almış bir yerlerden. <laughs> Bir yerden haber almış. Yani belediye başkanlığımızın yani dedi abi resmiyete dökelim. Ben de tamam dedim. Bu kadar yani söyleyeceklerim bu kadar. Yani konu bu. Ben de
Aynen, bugün Adana'dan buraya gelmiş. Şu anda kendisi çantasıyla beraber gelmiş. Çantayı da çek. Daha yeni buraya gelmiş. Teşekkürler. Yani elbisenin topu. <laughs>
Valla çantayla geldik yani çantamızda elbiselerimiz var. İnşaat sektöründeyiz. Çalışıyoruz, önümüz kış. Yani ihtiyaçlardan dolayı çalışıyoruz biz de. E ne yapalım yani milletimize ben bakıyorum büyük bir açıklık var burada. Bize tecrübelerden dolayı emekçiyiz. Yani güzel bir çalışma yapalım. Kimseye rakip değilim. Ben de kendi milletime güveniyorum. Milletim de bana güvenmesini istiyorum. Gencim. Çalışacağımı biliyorum. İş yapacağımı da biliyorum. Herkese hayırlı olsun ne diyeyim. Yani bütün millete, esnaflara selamlarımı iletiyorum.
Aynen.
Doğubayazıt esnaflarına, yerli halka, bay bayanlara, abilerime, ablalarıma selamlarım olsun. İnşallah yani kazanırız. İnşallah kazanırız biz de. Değil mi Vedat Bey? Kazanacak mıyız Vedat Bey?
Bilmiyorum artık, o millete bağlı, bir de senin çalışmana bağlı.
İşte benim çalışmam ne olacak? İlk safta benim çalışmam sadece mahalle aralarında işte arabayla dolaşmak olacak.
Başka bir çalışmam olmayacak. O iş aldıktan sonra çalışmalarımız başlayacak. Verilecek paraya göre iş yapacağım ben de. Yani devlet bize yardım verecek. Biz de o parayı millete dağıtacağız. Yani önceliğim fakir insanlarımızdır yani. Ben biliyorum, millet beni tanıyor zaten. Evrak mevrak da doldurdum ben. Ben fakirlere daha ön safta görüyorum.
İsmi soy isim nedir?
Fevzi Tilbe. Yani Vedat Bey bu kadar.
Başka bir diyeceğim var mı?
Yok, teşekkür ederim Vedat Bey, çok sağ olun. Bir çay içelim dedik senden. <laughs> Ya ne yapalım? <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Günaydın.
Evet, tamam.
Tamam, kapatalım da.
Tamam.